Zombie Apocalypse.
Kankam hoş geldin. Ya sen neredesin ya? Sen gittin, win alamıyorum. üç tane win'de takılı kaldık. Nasıl ya? Bu arada diğer adam da tüplerde pusuyor ya. Manyak anasını satayım. Baksana. Manyak ya. Bugün ben anlaşılan A K kullanamayacağım ya. Tak yükselince bir işe yarıyor mu? Tabii ki ya. Sandalyede ismin çıkıyor. Yusuf üç üç win <clears throat> kaldı ya. Bu adam sıkıntı ya. Şurada bir tane daha bot var. Yani ejder oldu. üç kaldı Yusuf'cum. üç. Sadece üç. İşte D P şurası var ya, harika spot bu arada. Hele şükür bir tane araba koymuşlar ya. üç maç kaldı Cadı, hoş geldiniz bu arada. Kankam Umarsız'da üç kaldı. Niye üç kaldı diye sormuyorlar. Onlar benim izleyicilerim zaten. Tanıyan insanlar. Biliyor umarsız kastımı.
Adam arabama bindi gidiyor. Hayırdır oğlum ya. Manyak mısın, arabayı alacaksın gideceksin. Ne yapıyorsun? Drop mu bekliyorsun? <laughs> Spastik ya. Sen. Bak adam sıkmıyor bile. Bak adam şurada sıkmıyor ama. Anladın mı? Hani tekte bu şekilde bir oyun. Beni nereden biliyorsun ya? Kardeş ben anlamıyorum ki. O nasıl bir ana duasıdır ya? <laughs> O nasıl bir ana duasıdır? Şu elim var ya şeye çarpıyor. Bu arada pek fazla sıkamıyorum ya. Kolum daha doğrusu. Bir tane kaldı. kırk yedi tane kazandım. üç tane kaldı. Abi bu adam var ya beni her türlü öldürür ya. Ama o daha pikmiği görmemiş. Baksana abi adama. Anlatmak istediğim olay bu ya. Adam buggy de gelmiş. Temiz. Baba. Görmedim sanıyor. Oha, uzakta da adam var. Oğlum boğulacaksın lan. Suda artık işlemiyor değil mi mermi? M yirmi dört de bana sallıyor galiba. O yüzden baya baya bir tedirginim. Ha, gitti bu arada. O saatten sonra sen hayatta geçemezsin ya. beş elli altı almam lazım. Suda işlemiyor değil mi? Aynen. Ben de diyorum adam niye yemiyor?
Dürbün açamadım ya. Adam çok tatlı oynadı bu arada. Gerçekten çok beyinli oynadı ya. Geldi çıkışımda tuttu. Grozası var. Üflese ölürüm. Görmezsin bebeğim. Nice. Kanka benden birlikte sen de koşacaksın da. Salsam mı artık diyorum. O kadar geldim da sana da ölmeyeyim yani. Ayıp olacak. Şunu bilerek vurmayacağım bu arada. Ha siktir ya, evde de adam var. Oğlum bir dakika, adamlar nerede? Ne oyun oldu şu an var ya. Beynim durdu bu arada. Neyse yapacak bir şey yok. Yavaşlatacağız. Abi bu nedir ya? Adam sol altta da. Şerefsiz arabaya gitti ya. Arabaya oynayacak o. Diğerleri evde bu arada. Tamam yerim mük bu arada. Taşa geçti. Bu adam çok sakattı ya. <laughs> Öldüm. Alan açığa verirse belki bir ihtimal ya. Adam şu karşımdaki evde de. Alanı ver bir kere bana ya. Abi bak hiçbir şey yok. Bir tane alan ver. İlk aleykümselam kankam, hoş geldin. İyi ortaya verdi en azından da bu adam çok geç çıkar ya. Ay. Avlu duvarı var ya, adamın alanda kalıyor. İmkanı yok ya. Sis mis de yok. Sis olsaydı belki. Küçük de olsa bir ihtimalle. Yapabilir miyiz ha? <clears throat> Ya aşağı koşsam sıkıntı yok da. Cover'lık hiçbir yer yok bu arada. Hadi be kankam. Atla şuradan da vurayım ya. Buradan sıksam muhtemelen gitmeyecek gibi.
Sen öldün ki kanka ya. Sen harbiden öldün şu anda. Halen evde bu arada. Söylemeyi unuttum. Öldün kanka, bomba. Peki kanka. Goodbye. Huf, abi git. Ha, oyun o kadar sıkıntı oldu ki. Sol alttakinin salması, sağdan gelenin ölmesi falan bayağı ya. Beynim yandı yani. Ama cidden muazzam oyundu ya. Çok çok kaliteliydi. Sonunda hak ettiğimiz win'i aldık ya. Eyvallah kankalarım, çok çok teşekkür ederim. Adam üstünden aşağı. Buradaydı bu arada. Tamam, çekeceğim kanka. Patlayacak mıyız? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Söylemiştim. Hadi o inanmadı. Siz de mi inanmadınız ya? Oh. Nice. Nice. Yaptık ya. <laughs> Of, çok güzel oldu ya. Evet arkadaşlar, sıra geldi ünvanı nasıl alabileceğinizi. Arkadaşlar, umarsız savaşçı için yapmanız gereken Platin beş ve üzeri bir kademede kask, yelek ve çanta hiç almadan, oyun boyunca hiç almadan kazanmanız gerekiyor. Ve bunu elliye tamamlamanız gerekiyor. elli tane yani tekli klasik maçı kask, yelek ve çanta olmadan kısaca kazanmanız gerekiyor. Ya bunu en kolay Livik haritasında tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben sürekli Livik oynaya oynaya bu şekilde tamamlamayı başardım. Ben bu görevi tamamlarken arkadaşlar Türkiye bayrağı altında tekli zaferde de on yedinci sıraya yükseldim. Kasacak arkadaşlar şimdiden başarılar dilerim. Videoyu izlediğiniz için ve kanala abone olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başardım.